Bugün sizlerle hangi durumlarda sehiv secdesi gerekir bunu işleyeceğiz. Sehiv secdesi konusu gerçekten önemli bir konu. ÖSYM defalarca sordu bu konuyu ve yine karşımıza çıkarabilir. O yüzden öncesinde hazırlanmak üzerimize düşen bir görev. Bakalım şimdi hangi durumlarda sehiv secdesi gerekmektedir? 3 tane durumda sehiv secdesi gerekiyordu. Bunlar nelerdi? Eğer bir kişi namazın vacibini kasten değil de sehven, yani yanılarak terk ederse o zaman telafi için sehiv secdesi yapılırdı. Bunun dışında yine sehven vacip tehir edilirse, yani ertelenirse sehiv secdesi gerekmekteydi. Bunun yanı sıra bir de farzın tehiri var. Farzın tehirinde de aynı şekilde sehiv secdesi gerekmektedir. Üç durumda sehiv secdesi gerekiyor. Şurada bir parantez açalım ki vacibin terki, vacibin tehiri ve farzın tehiri sehven olursa, yani bir kişi yanılarak veya unutarak bunları terk veya tehir ederse o zaman sehiv secdesi doğurur. Ama bunun dışında bir kişi vacibi kasten terk ederse o namazın iadesi gerekmektedir. Bunu da parantez açarak söylemiş olalım. Şimdi hangi durumlarda sehiv secdesi gerekir bunu yüzeysel bir biçimde formüle ediliş açısından öğrendik. Şimdi neyi öğrenmemiz lazım? Namazın farzları nedir ve vacipleri nelerdir? Farzlarını hepimiz biliyoruzdur. Yani buna giriş yapmayacağım ama vaciplerini birçok kişi bilmiyor. O yüzden benim odaklanacağım kısım biraz daha vacipler olacak. Çünkü 17-18 tane, hatta belki şeyleri de katarsak ara ögeleri 20 tane vacip var. Bu namazın vaciplerini bilmeden de neyin sehiv doğurup doğurmadığını tespit etmek mümkün olmuyor. O yüzden şimdi odaklanacağımız kısım namazın vacipleri olacak. Öncelikle başlayalım. Namazın vacipleri nelerdir? Her şeyden önce ben bunu nasıl kodlamıştım? Tamam. Heh. Birincisi tertip. Sıraya riayetten söz ediyoruz. Rükünlerin sırası vesaire şeyler tamamıyla tertip olarak isimlendirilmektedir. Tabii ki bazı kimseler tertip başlığının altında celse, kavme ve tumanineye de yer verir. Bazıları bağımsız olarak ele alır. Nelerdir peki bunlar? Celse dediğimiz şey iki tane secde arasında oturuş yapıyoruz ya, işte buna biz celse diyoruz. Kavme dediğimiz şey ne? Rükudan doğrulmaktır. Tumanine nedir? Rükünleri yaparken belirli işte ögeleri, unsurları yaparken bekleme süresine denilmektedir. Belirli bir süre bekleme. Hani zikirler çekeriz o bekleme süresini tamamlamak için buna biz tumanine ismini veriyoruz. Bunların üçü de yine namazın vacipleri arasındadır. Bunların da aynı şekilde yanılarak terki veya tehiri sehiv secdesini doğurmaktadır. Bunun dışında baktığımızda kişi tadil erkanı ihlal ederse Ki tadil erkan neydi? Namazın rükünlerinin yerli yerince yapılmasıydı. Aynı şekilde vaciptir ve terki sehiv secdesini doğurur. Üçe baktığımızda tahiyyat okumak. Tahiyyat hem kade-i ulada hem de kade-i ahirede vaciptir. Şunu da bir parantezle açıklayalım ki genelde kade-i ahire meselesi çok karışabiliyor. İnsanlar şu şekilde sorabiliyor. İşte hocam kade-i ahirede tahiyyat farz değil mi falan diye sorabiliyorlar. Arkadaşlar kade-i ahirede yani son oturuşta tahiyyat okumak farz değildir. Sadece tahiyyat süresince yani teşehhüd süresince beklemek farzdır. Beklediğiniz takdirde farzı yerine getirirsiniz. Fakat bizzat tahiyyat duasını okumak vaciptir. Bunu da unutmayalım. Hem kade-i ulada hem de kade-i ahirede. Hem ilk oturuşta hem de son oturuşta tahiyyatı okumak vaciptir. Bunun dışında baktığımızda tilavet secdesi yine aynı şekilde 14 tane secde ayetinden birini işittiğiniz, okuduğunuz takdirde tilavet secdesini yapmakta yine namazın vacipleri arasındadır. Aşağı iniş yapalım. Farklı renkten devam edelim olmazsa. Evet. Baktığımızda kade-i ula'nın kendisi yani ilk oturuş. Bu da yine namazın vacipleri arasında yer almaktadır. Bunun dışında kıraat ile ilgili bizim bir meselemiz var. Onu da sizlere anlatayım. 3 veya 4 rekatlık namazların herhangi 2 rekatında kıraat yapmak farzdır arkadaşlar. Fakat bu kıraatın ilk 2 rekatta gerçekleşmesi vaciptir. O yüzden siz ilk 2 rekatta gerçekleştirmediyseniz vacibi terk etmiş olursunuz. Fakat bunun dışında 3 ve 4. rekatlarda gerçekleştirdiğiniz takdirde kıraat farzı yerine gelecektir. Ama demin de dediğimiz gibi ilk 2 rekatta gerçekleştirmediğiniz için farz yerine gelse bile vacip terk edildiğinden dolayı eğer bu terk sehven yani yanılarak gerçekleştiyse o zaman sehiv secdesini doğurmaktadır. Bunun dışında Fatiha suresi vardı. Şu şekilde. Onu da farklı renkte yazalım. 7. Fatiha'yı okumak. Tabii ki bu Hanefi mezhebine göre dizayn edilmiş bir tasniftir. Hanefi mezhebine göre biliyorsunuz ki namazlarda Fatiha'yı okumak vaciptir. Ama yine bir parantez açmak zorunda kalacağız. Özellikle farz namazları ele aldığımızda, çünkü ihtilaf orada var. Diğer namazlarda problem yok. Farz namazları ele aldığımızda ilk iki rekatta Fatiha okumak vaciptir. Fakat üçüncü ve dördüncü rekatlarda Fatiha okumak sünnettir. O yüzden farz bir namazda kişi ilk iki rekatta Fatiha'yı terk ederse sehiv secdesi yapmak zorundadır. Fakat üçüncü ve dördüncü rekatlarda terk ettiği takdirde Hanefi mezhebince sehiv secdesi yapmak zorunda değildir. Sebebi nedir peki? Üçüncü ve dördüncü rekatlarda Fatiha okumak sünnettir.
Ve sünnetin terki her ne kadar isaat dediğimiz problemi oluştursa da sehiv secdesini doğurmamaktadır. Çünkü biz en başında ne demiştik? Sehiv secdesini gerektiren 3 tane durum var. Vacibin terki, vacibin tehiri ve farzın tehiri şeklinde. Bunların içerisinde sünnetin terki ve tehiri bulunmamaktaydı. O yüzden de 3. ve 4. rekatlarda Fatiha'nın terkinde herhangi bir problem doğmamaktadır ve sehiv secdesi gerekmemektedir. Ha, bunun dışında bir de yine tertip, tehir, takdim problemleri var. Onlara detaylıca değineceğiz. Fakat üstünkörü geçmek gerekirse Fatiha demişken ondan da söz edeyim. Eğer siz Fatiha'yı Zamm-ı Sure'den önce okursanız, Fatiha Zamm-ı Sure'den önce okunursa, Zamm-ı Sure'den önce okunursa bu da aynı şekilde sehiv secdesini gerektirmektedir. Çünkü bu da namazın bir vacibini ihlal etmek demektir ve ihlal edildiği takdirde de sehiv secdesini doğurur. Şimdi baktığımızda koda göre ilerleyeyim yine. Evet. Evet. Ha, selam. Selam vermek de aynı şekilde vacipler arasında yer almaktaydı. Bunun dışında sehiv secdemiz vardı. Sehiv secdesi. Sehiv secdesinin kendisi de bizzat vacip husustu. 11'e geçiş yapalım. Bunun dışında Zamm-ı Sure okumak demiştik. Evet, Zamm-ı Sure okumanın kendisi de vacipti arkadaşlar. Ve terki de yine sehiv secdesini doğurmaktaydı. Bunun dışında zevai tekbirlerimiz vardı. Bayramlarda okunan. Bunlar da vacipti yine. Namazın vacipleri arasında yer almaktaydı. Secdeye dair bir hususumuz vardı. Biliyorsunuz ki secde yapılırken 7 organ üzere yapılmalıydı. Ki burada organlardan birisi terk edildiği takdirde ne oluyordu? Vacip terk edilmiş oluyordu ve yine sehiv secdesini doğuruyordu. Secde demişken şunu da hatırlatayım ki secde ile ilgili bir problemimiz daha var çünkü. Secdede alnı yere koymak farzdır, şarttır. Mutlaka konulması gerekir. Fakat alınla birlikte burnu yere koymak vaciptir. O yüzden burnu koymadığınız takdirde secde gerçekleşmiş olsa bile vacip ihlal edildiği için yine sehiv secdesi gerekmektedir. Bunu da söylemiş olalım. Bunun dışında es geçtiğim bir yer var mı düşünüyorum. İftitah tekbiri, aynen iftitah tekbirini ekber lafzıyla almak. İftitah tekbirini ekber lafzıyla almak. Bu da aynı şekilde vaciptir. Eğer siz ekber lafzıyla değil de başka bir yüceltici, tazim edici lafızla bunu yaparsanız farz yerine gelmiş olur. İftitah tekbiri dediğimiz tahrimeyi yerine getirmiş olursunuz. Fakat bu sefer de vacip terk edilmiş olur. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın ismini ekber lafzıyla yüceltmek İftitah tekbirinde vaciptir Hanefi mezhebince. Ve siz bunu terk edip azim gibi bir lafız kullanırsanız veya başka yüceltici lafızları kullanırsanız, aziz veya kebir gibi bu tarz lafızları kullanırsanız vacibi terk etmiş olursunuz. Farz ne kadar yerine gelse de vacibi terk ettiğiniz için bu fiil sehiv secdesini doğuracaktır. Bunun dışında bir de vitirde kunut duasının terki var. Çünkü bu da vacipler arasında yer almaktadır. Şöyle yazalım. Vitirde kunut okumak. Bu da vacipler arasında yer almakta. Bunu da terk ettiğiniz takdirde sehiv secdesi gerekmektedir. Yine arkadaşlar devam ediyoruz. Kıraat meselesine eklemem gereken yerler var. Bunlardan bahsedelim biraz. Öncelikle arkadaşlar bir kişi münferit bir biçimde namaz kılıyorsa, yani tek başına namazını kılıyorsa, öğle ve ikindi namazları ve bunun dışında gündüz kılınan nafile namazlarda kıraati gizli bir şekilde hafi olarak yapmak yine vaciptir. Yine aynı şekilde terki ne yapar? Sehiv secdesini doğurur. Peki gizli okumanın buradaki ölçüsü neydi? Kişinin kendisinin duyacağı bir sesle okuması. Sabah, akşam ve yatsı namazlarıyla gece kılınan nafile namazlarda kişi serbestti. İsterse kıraatini sesli bir biçimde yani cehri bir biçimde, isterse de gizli yani hafi bir biçimde yapabilirdi. Cemaatle kılınan namazdaysa imam sabah namazı, akşam ve yatsı namazlarında ilk iki rekatta sesli bir biçimde kıraat yapmalıydı. Bunun dışında cuma namazında, bayram namazlarında ve cemaatle kılınan teravih namazında, teravihten sonra cemaatle kılınan vitir namazında da imam kıraatini cehri yani yüksek sesli bir biçimde yapardı. Namazın sonunda yine sağ ve sol tarafa selam vermek vacipti. Bunu demiştik diye hatırlıyorum selam kısmını. Aynen demiştik. Ha, şu kısmını söylemedik. Selamın es-selam kısmını söyleyerek selam vermek vacipti. Bunun dışında aleyküm ve rahmetullah kısmını söylemek de sünnetli. Yani kişi söyleyebilir, söylemeyebilir. Kişinin kendisine kalmış bir tercihtir. Sünneti eda etmek isteyen kişiler söyler fakat şart değildir. Hani bizim şurada bahsetmek istediğimiz kısım, odaklanmamız gereken kısım şurası. Eğer bir vacip terki varsa bu sehiv secdesini doğurur mu doğurmaz mı? Yani esselam kısmı terk edilirse doğurur, geriye kalan kısım terk edildiğinde doğurmaz. Odaklanmamız gereken kısım burası. Peki bunu niye izah etme ihtiyacı duydum? Çünkü bazen söylediklerimiz yanlış anlaşılabiliyor. Eminim ki buradan bile yani suizanla sen sünneti işte ne yapmak istiyorsun, İnsanlardan uzaklaştırmak mı istiyorsun diyenler çıkabilir. O yüzden onlara mahal vermemek adına bu açıklamayı yaptık.
Tertibi anlatmıştık, vacip demiştik. Farz olan fiillerin sırasına riayet etmek manasına gelmekteydi tertip dediğimiz şey. Mesela kıyamdan sonra rükûya gitmek. Bu nedir? Bir sıralamadır. Veya iki secdeyi ard arda yapmak. Yine aynı şekilde nedir? Bir tertiptir, bir sıralamadır. Yine aynı şekilde farz olan fiili geciktirmemek de vaciptir. Mesela kade-i ulada, yani ilk oturuşta tahiyyat okunduktan sonra kişi salli barik dualarını okuyacak olsa, yani Allahümme bu kadar süre bekledikten sonra üçüncü rekata kalkacak olsa farz ne olur? Geciktirilmiş olur. Aynı şekilde yine ne olur? Sehiv secdesi gerekir. Bunun dışında vitir namazında kunut duasını okumak demin de söylediğimiz üzere Hanefi mezhebine göre, daha doğrusu Ebu Hanife'ye göre vacipti. Ve Hanefi mezhebi içerisinde racih görüş, tercih edilen görüş de Ebu Hanife'nin görüşüydü. Genellikle cumhur tarafından kabul gören görüştür. Ve yine aynı şekilde bunun da terk edilmesi sehiv secdesini doğurur. Rüknün tekrarı meselesinden bahsedecek olursak, bir rekatta kişi iki kez rükû yaparsa veya ne bileyim anormal olan başka hangi durumlar var? İşte üç kez secde yaparsa, namaz kılan kişi ister imam olsun, ister de münferit bir şekilde, yani tek başına namaz kılıyor olsun, sehiv secdesi yapması gerekir. Bunun dışında birinci ve ikinci rekatlarda Fatiha'nın ard arda tekrar okunması da sehiv secdesini gerektirmektedir. Kişi bunu ard arda, araya başka hiçbir şey sokmadan ikinci kez yine okursa sehiv gerekir. Çünkü ne olmuş olur? Tekrar yapmış olur. Ve dolaylı yönden de tehire sebebiyet vermiş olur. Bunun dışında rükuda veya secdede veya teşehhütte kıraat yapılması, yani Kur'an'ın okunması da sehiv secdesini gerektirmektedir. Bir başka sebebimizden söz edelim. Namazın bir rekatında farz olan kıraat sehven terk edilip rükuya gidilirse ve bu rükudayken hatırlanırsa kıyama kişi tekrar döner ve kıraatini yapar ve tekrardan rükuya gider. Ancak bu hususta birinci rekatta iki kez rükû yapıldığı için ne yapması gerekir? Sehiv secdesi yapması gerekir. Tek rekatta çünkü iki kez rükû yapıldı. Herhangi bir rüknün tekrarı oldu değil mi? Mantıken. Çünkü bu tarz meseleler olduğunda hem tehir olduğu için hem de kısmen terk olduğu için ne olur? Sehiv secdesi doğar. Yine takdim ve tehir meselesi var. Aslında bundan bahsetmiştim. Nerede bahsetmiştik? Yukarıda bir bakalım. Kısmen bir Fatiha'dan önce. Ha, aynen. Fatiha'dan önce Zamm-ı Sure okumak demişiz. Fatiha'dan önce Zamm-ı Sure'yi okuduğunuzda da bir nevi takdim tehir yaparsınız. Bu da aynı şekilde sehiv secdesini doğurur. Mesela kıraattan önce rükû yapmak. Ne oldu? Önce yapılması gereken bir şeyi sonraya aldınız. Sonra yapılması gereken bir şeyi önceye aldınız. Takdim ve tehir doğdu. Yine sehiv secdesi yapmanız gerekti.
Oturacağınız yerde kıyama kalktınız. Aynı şekilde sehiv doğurur. Kıyam yapacağınız yerde oturdunuz. Tam tersi. Yine sehiv doğurur. Secde edecek yerde rükû yaptınız. Yine aynı şekilde. Bunun dışında kişi kısaca bir fiili başka bir fiilin yerinde yaparsa, ister imam olsun, ister münferit olsun, yani tek başına namaz kılıyor olsun, ne gerekiyormuş? Sehiv secdesi gerekiyormuş. Secde yapmak unutulursa, sonradan hatırlanıp yapılırsa bunda da aynı şekilde sehiv gerekmektedir. Çünkü bunda da ne vardır? Kişi secdeyi unutmuş, sonradan hatırlayıp yapıyor. Ne var burada? Tehir var. Farzın tehiri olduğu için burada da sehiv secdesi yapılmalıdır. Bunun dışında vila dediğimiz, muvalat dediğimiz yani ara vermeden yapmama şartının ihlali var. Kişi eğer uzun bir süre ara verirse namaza düşünebilir burada. Ki buradaki ölçütümüz bir rükün eda edilecek kadar sürenin geçmiş olması. Eğer bir rükün eda edilecek kadar süre geçtiyse, kişi bu süre zarfında düşündüyse ve bu düşünme herhangi bir rüknü veya vacibi edadan kişiyi alıkoyuyorsa bunda da sehiv secdesi gerekmektedir. Namaz kılan birisi kıyamda iftitah tekbirini aldığı zaman herhangi bir şüphe yapsa ve uzun bir şekilde düşünse, düşüncelere dalsa, sonra da aldığını hatırlasa bunda da aynı şekilde sehiv secdesi gerekir. Yine başka bir durumdan söz edelim. Birisi tekbir almadım diyerekten o zanla yeniden tekbir aldıktan sonra başlangıçta tekbir almış olduğunu hatırlasa, yani ikinci tekbiri gereksiz bir biçimde aldığını hatırlasa ne olur? Yine sehiv secdesi gerekmektedir. Fatiha'dan sonra kişi yine ne okuyacağını düşünürken bir rükün süresi geçerse ne olur? Kişi muvalatı burada ihlal eder ve sehiv secdesi gerekir. Yine 3 rekat mı kıldım, 4 rekat mı kıldım diyerekten böyle bir şüphe içerisine düşse. Bu şekilde bir rükün geçecek kadar, bir rükün süresi geçecek kadar düşüncelere dalsa bu da yine ara verme olarak sayıldığı için sehiv secdesi gerekmektedir. Bunun dışında kıraat eksikliği veya fazlalığı meseleleri var. Bunlara da değinelim. Meselesinde şunu söyleyebiliriz. Fatiha okunmazsa veya büyük bir kısmı okunmazsa, çoğunluğu okunmazsa Fatiha'nın sehiv secdesi gerekir. Çünkü yine aynı şekilde ne olmuş olur? Vacip tam anlamıyla eda edilmiş olmaz. Bir nevi çoğunluğu terk edildiği için tamamı terk edilmiş gibi hüküm verilir. Fatiha okunduktan sonra arkasına ikinci kez Fatiha okunursa, gerçi bunu söylemiştik, art arta okunursa demiştik.
Bu şekilde bir durumda da sehiv secdesi gerekir. Fakat ard arda olmazsa, peş peşe olmazsa, yani Fatiha'dan sonra başka bir sure okunursa ve Fatiha tekrar okunursa peş peşe olmayan bir şekilde bunda sehiv secdesi gerekmez. Bu bir istisnadır arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Bunun dışında Fatiha'yı son iki rekatta iki kere okuması durumunda da yine sehiv secdesi gerekmez. Niçin gerekmez? Burada da baktığımız takdirde Fatiha'yı son iki rekatta iki kere okumuş. Yani sünnet olduğu için ve sünnet şey yapıldığı için, tehir edildiği için burada da sehiv gerekmiyor. Tabii ki bu biraz ihtilaflı bir husus mu? Evet. Çünkü kişiyi 3 ve 4'te bunu yaptığında farzı tehir ediyor diye düşünebiliriz. Fakat buna istisnai olarak bu şekilde bir hüküm verilmiş. Yine bir kişi 4 rekatlık bir namazın ilk 2 rekatında hiçbir şey okumasa, sonra bunu hatırlasa, son 2 rekatta hem Fatiha'yı okusa hem de bir sure okusa, zamm-ı sure ve selamdan sonra ne yapması gerekir? Yine sehiv secdesi yapması gerekir bu kişinin. Yine bir senaryodan söz edelim. Bir kişi birinci veya ikinci rekatta Fatiha'nın devamında bir sure okumasa, rükudayken veya rükudan başını kaldırdıktan sonra secdeden önce bunu hatırlasa ne yapar? Kıyama avdet eder. Yani ayağa kalkar ve sureyi okur. Sonra tekrar rükû yapar. Namazın sonunda da yine sehiv secdesi yapması gerekmektedir. Eğer kıyama dönüp kıraat ettikten sonra rükû yeniden yapılmazsa o zaman ne olur? Namaz ifsat olurdu. Bunun dışında 4 veya 3 rekatlı farz namazların ilk 2 rekatında Fatiha'dan sonra birer sure okunmamışsa zamm-ı sure, bu sure 3. ve 4. rekatlarda Fatiha'dan sonra eklenir. Eğer bu namaz cemaatle kılınan bir akşam veya yatsı namazıysa 3. ve 4. rekatlarda hem Fatiha hem de eklenecek sure açıktan okunur ve sehiv yapılır. Bu şekilde tamamlanır. Namazda Fatiha'dan önce sehven başka bir sure okunsa, Fatiha okunup ardından sure yeniden okunur. Namazın sonundaysa ne gerekir? Sehiv secdesi gerekir. Fatiha'dan önce tek bir harf bile okunsa yeni baştan Fatiha'yı okur ve yine sehiv secdesini yapar. Çünkü ne var? Hem takdim tehir var hem de aynı şekilde bir vacip tehiri var. Sehiv secdesi yapması gereken birisi bunu unutursa, bu şekilde bir durumda ne olur? Bundan da söz edelim. Sehiv secdesi yapması gereken birisi bunu unuttu diyelim. Bunu unuttu ve selam verdi.
Eğer araya dünya kelamı girmediyse direktman sehiv secdesini yapması gerekir. Veya mescitten çıkmadıysa, çıkmadığı sürece tekrardan girip aynı şekilde sehiv secdesini yapabilir. Buradaki temel ölçütümüz neymiş? Kişi mescitte ise mescitten çıkmamış olması ve dünya kelamı konuşmamış olması gerekiyor. Mescitte değilse kendisi tek başına evinde veya başka bir yerde namazını kılıyorsa araya dünya kelamının girmemesi gerekiyor. Bu şekilde ne yapabilir? Tekrardan sehiv secdesini yerine getirebilir ve bu şekilde telafi yapabilir. Başka bir husustan söz edelim. Öğle namazının ilk oturuşunda namazı tamamladım zannıyla selam verdikten sonra henüz iki rekat kılmış olduğunu hatırlasa kişi. Ne yapması gerekir? Kalkar, namazını tamamlar ve sonunda sehiv yapar. Çünkü hem farz tehir edilmiş hem de vacipler terk edilmiştir. Yine namazdan çıktım zannıyla bir kişi selam vermeyi unutarak kadeyi uzatsa, sonra namazdan çıkmamış olduğunu anlasa hemen selam verir ve yine sehiv secdesini yapar. Başka bir husustan bahsedelim. Birinci oturuşta teşehhüd tekrar okunursa, teşehhütten kasıt nedir? Tahiyyat. Tekrar okundu diyelim. Birinci oturuşta kade-i ulada ne olur? Tekrar okundu bakın. Ne olur? Sehiv secdesi gerekir. Fakat son oturuşta ikinci kez okunursa burada sehiv secdesi gerekmez. Bu da bir istisnadır. Bunu da unutmayalım. Yine üçüncü ve dördüncü defa okunursa o zaman uzun bir bekleyiş olacağı için sehiv gerekir. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Tekrar ediyoruz. Kişi son oturuşta kadeyi ahirede ikinci kez tahiyyatı okusa, teşehhüdü, o zaman sehiv gerekmiyor. Fakat üçüncü ve dördüncü okuyuşlarda ne oluyor? Uzun bir süre beklediği için, muvalatı bozduğu için sehiv secdesi gerekiyordu değil mi? Püf noktası burası. Yine kişi sehiv secdesi yaparken sehiv secdesi gerekecek bir iş yaparsa, bunu nasıl tanımlayabiliriz? Yani sehiv secdesi yapıyor, onu yaparken de vacibi terk ediyor veya vacibi işte tehir ediyor. Ve bu tarz bir şey yaparsa artık ikinci sehiv secdesine gerek duyulmaz. Yani yaptığı bir tane telafiyi gerçekleştirmiş olur. Şunu da söylemekte yarar vardır ki bir kimse kaç kez yanılırsa yanılsın kendisine vacip olan sehiv secdesini sadece bir kez yapar. Ama farklı zaman ve farklı mekanlarda gerçekleştiyse bu sefer kaç kez olduysa o sayıda yapar. Ama aynı mekan ve aynı zaman diliminde kişi birkaç defa yanılarak işte vacibi terk, tehir veya farzı tehir ettiyse bunun için tek bir sehiv secdesini yapması yeterlidir. Aynı şeye benzetebilirsiniz bunu. Oruç kefaretine de benzetebilirsiniz. Bir kişi tek Ramazan içerisinde kaç kez kasten orucunu bozarsa bozsun, Kaza tabii ki buna eklenir bozduğu gün sayısınca fakat kefaret tektir. Tek bir kefaret buna yeterli gelmektedir. Sehiv secdesi ile ilgili vereceğimiz bilgiler bu kadar. Tabii ki bunlara eklenti yapılabilir mi? Yapılabilir ama ÖSYM sınavlarında karşımıza çıkması umulan kısımlar buralar. Yine aynı şekilde mülakatta da karşımıza çıkması umulan kısımlar buralar. O yüzden biraz daha buralara yöneldik. Umarım güzel ve keyifli bir ders geçmiştir. Sizler açısından da faydalı olur. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ha, bu arada şunu da söylemeyi unutmayın. Arkadaşlar, bizlere destek olmayı lütfen ihmal etmeyin. Koymuş olduğumuz videoyu beğenmeniz, bizleri Instagram, YouTube gibi yerlerden takip etmeniz ve desteğinizi sürdürmeniz bizim hem içerik üretmemiz açısından hem de içeriği geliştirmemiz açısından bizleri motive ediyor. O yüzden desteklerinizi bekliyoruz. YouTube, Instagram, Telegram, WhatsApp gibi platformlarda bizleri takip etmeyi unutmayın. Arama çubuğuna Mübhem Hoca Dkab Dhbt yazarak kanalımıza ulaşabilirsiniz.